Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Kimya ve Elektriğin üçüncü bölümünün üçüncü videosu, yani Kimya ve Elektrik ünitesinin son videosu, kaplamacılık, Hofmann voltametresi ve korozyon başlıklarıyla konuyu bitiriyoruz. on ikinci sınıfın sonraki konusu karbon kimyasına giriş ve daha sonra karbon kimyası yani organik kimyayla on ikinci sınıfı komple finish diyeceğiz. Hadi bakalım, hadi gelsin konumuz. Arkadaşlar kaplamacılıkta e, elektroliz konusunun içinde işlediğimizden tahmin edeceğiniz üzere elektroliz düzeneğiyle yapıyoruz. Mantığımız şu: çatalı bir şeyle kaplamak istiyorsun. Gümüş kaplamak istiyorsun. Gümüşün çözeltisini ve gümüşün levhasını kullanacaksın. Güç kaynağı varsa, bakın bir ortamda güç kaynağı varsa ortamı güç kaynağı domine eder. Güç kaynağının dediği olur. Güç kaynağı buradan elektron gönderiyor. Elektron eksiden artıya gider. Her zaman elektronu takip et güç kaynağı olan sorularda. Bu elektronu birinin alması lazım. Kim alır diye kendine sor. La elektron kim alır seni la diye. Hemen bak, çözeltideki N O üç eksi. Bu elektron almaz, bu zaten eksi. Gümüş artı, o zaman elektronu gümüş alacak. Gümüş elektronu aldığı anda çataldan elektronu aldığı için çatalın üstüne yapışmış olacak. Ne oldu? Çatal gümüş ile kaplandı. Diğer taraftaki gümüş de elektron verip çözeltiye karışacak. Şuraya elektron vermesi lazım ya devrenin tamamlanması için. Yani aslında çözeltideki net gümüş miktarı değişmiyor. Çözeltiden indirgenen gümüş kadar katot çubuktan, şey anot çubuktan gümüş yükseltgenip çözeltiye karışıyor. Altın mı kaplamak istiyorsun? Buraya altın çözeltisi, buraya altın levha. Buradaki kütle artışıyla buradaki kütle azalışı aynı. Yani bu anot levhada ne kadar kütle azalırsa çatalın kütlesi o kadar artıyor. Ama atomları izleyebilseydik aslında katot levhanın, katoda bağladığın çatalın, kaşığın, saatin üzerine giden gümüşler aslında çözeltideki gümüşler. Şuradakiler gelip bunu tamamlıyor ama net miktarı aynı olduğu için fark etmiyor bizim için. Totalde burada ne kadar azalma varsa burada o kadar artma var diyebiliriz. Hadi bakalım. Yine üç adımdan aldığım güzel bir soru. üç adım. Gümüş bağlamış, bakın aynısı, bu çözünecek, bu gelip birikecek. Kaplayacak metalin tuzunun sulu çözeltisi. Kaplayacak kim? Gümüş. Metalin sulu çözeltisi elektrolit iletken ortam olarak seçilmiştir. Evet. Anotta metalik gümüş yükseltgenerek çözeltiye geçer. Anot burası. Metalik gümüş yükseltgenip çözeltiye gümüş olarak geçer. Evet. Katotta da çözeltideki gümüş indirgenip gümüş olarak kaşığa, çatala yapışır. Evet. Her üçü de doğru sevgili arkadaşım.
Zaten elektrolizi biliyorsan kaplamacılık elektrolizin aynısı. Bir müşterisinin saatini altın kaplamak için yukarıdaki düzeneye bağlayan kuyumcu Yunus Bey, saatini kaplamadan önce kırk iki gram olarak tartıyor. Güç kaynağını doksan altı buçuk amper akıma ayarlayıp devreye güç verdiğinde dükkanın sigortası atıyor. Sigorta kutusu iki kat aşağıda olduğu için gidip sigortayı açıp dükkana gelinceye kadar saat altın kaplanıyor. Kaplama sonrası saati tartan Yunus Bey elli üç nokta seksen iki gram olarak görüyor. kırk iki idi. elli üç nokta seksen iki oldu. Demek ki burada ne oldu? on bir virgül seksen iki gram gümüş kaplanmış. Bu aşağı indi. Sigortayı açtı. Yukarı gelinceye kadar. Peki kaç mol gümüş kaplanmış? Şey, kaç mol altın kaplanmış? Özür dilerim. Altın kapladık değil mi? Bölü yüz doksan yedi dediğimizde sıfır virgül sıfır altı mol arkadaşlar. sıfır virgül sıfır altı mol altın kaplanmış. Altının değerliği bilmek zorunda olduğumuz bir element değil. Çözeltiden kopya çekiyoruz. Bakın bir tane klor aldığına göre klor eksi bir olduğu için altın artı bir. Hadi tepkimeyi yazalım. Altın, o nasıl altın lan? Altın artı bir, bir elektronu alarak saatin üzerine kaplandı. Biz sıfır virgül sıfır altı mol altın kapladıysak saati sıfır virgül sıfır altı molde elektron geçmiştir. E elektron neydi? I T bölü doksan altı bin beş yüz. Elektron sıfır virgül sıfır altı. sıfır virgül sıfır altı eşittir. Ne kadar bağladı? doksan altı buçuk amper. Ee, doksan altı buçuk çarpı T bölü doksan altı bin beş yüz dedik. Şimdi bakın şunu altı yaparsak iki sıfır büyütürsek bunu da iki sıfır küçültebiliriz. doksan altı buçukta dokuz yüz altmış beş gitti, burada on. on çarpı altıdan altmış saniyede iki kat çıkmış Yunus Bey. E kolay değil dükkanı, kuyumcu dükkanını boş bırakmak canım. Ve o kadar da da yüksek bir tempo gösterip o kadar gelerek çıkar. Hesaplamada görüyorsunuz. Bir farklılık yok. Elektrolizi iyi öğrendiysen, elektroliz de gelip şeye bağlı. Hmm, aktifliğe pile bağlı. Aktiflik pili iyi öğrendiysen elektrolizi. Elektriği iyi öğrendiysen kaplamacılığı iyi öğreniyorsun. Hofmann voltametresi suyu elektroliz etmek için ürettiğimiz bir voltametre arkadaşlar, görüyorsunuz. Buraya su iletkenliği arttırmak için de sülfürik asit katıyoruz. Biraz üç beş damla veya yüz mililitreye beş on mililitre şeklinde. Çünkü su elektriği çok iyi iletmiyor. Sülfürik asit kattığında iletiyor. Anotta ne olurdu? Yükseltgenme. Düşünüyorum, suyun içinde ne var? Hidrojen var, oksijen var. E, hidrojen yükseltgenemez, artı. O zaman hidrojen katotta, oksijen anotta meydana gelir. Toplam tepkimeden bakabilirsin. Bak H iki O, H iki artı bir bölü iki O iki ya. Bir hidrojen çıkarsa yarım oksijen çıkar. Bak voltametreden de belli. Hidrojenin hacmi oksijenin hacminin iki katı veya molü iki katı, gazlarda molle hacim doğru orantılı olduğu için bunu yapabiliyoruz.
Hofmann voltametresinde anotta hidrojen açığa çıkar. Şey, anotta oksijen açığa çıkar. Oksijen eksiydi. Yükseltgeniyor. Katotta da hidrojen açığa çıkar. Oksijenin tepkimesini böyle de yazabilirsin. Hani hidrojeninki belli de. Oksijenin tepkimesini istersen iki O eksi iki eşittir O iki artı dört elektron şeklinde de yazabilirsin. Bir sıkıntı yok. Önemli olan burada dört elektrondan bir mol oksijen. Bak ikiden bir bölü iki, dörtten bir çıktığı oranını bulursan hesaplamalarda yanılmazsın zaten. Hadi bakalım ne diyor? elli hidrojen gazı toplanmış. Bakın bu en kolayı. H iki O H iki artı bir bölü iki O iki yazman yeterli. Hidrojenden elli toplanmışsa O iki idi. Oksijenden yirmi beş toplanır. Bu kadar. Burada toplam tepkime üzerinden yapabiliyoruz. Bu da toplamını vermiş yüz elli. Bakın bu da bir o kadar basit soru. Hemen H iki O H iki artı bir bölü iki O iki yapıyorsun. Bu ikisinin toplamı yüz elli. Ama hidrojen oksijenin iki katı ya. O zaman yüze elli. Hocam hangisi anot hangisi katot? Tamam bak hidrojen artıydı. Artı burada sıfır. Artıdan sıfıra ne oldu? İndirgendi. Demek ki katot. Bu da anot. Katotta yüz mililitre oksijen, anotta şey, katotta yüz mililitre hidrojen, anotta elli mililitre oksijen toplanır. Dediğimiz gibi konunun tamamı birbirine bağlı. Birini öğrendiysen diğerlerinden kaçırmıyorsun. Ee, yanlış hatırlamıyorsam üç adımdan yine bir soru. dokuz yüz altmış beş amperlik bir akımla seyreltik sülfürik asidi elektroliz ediyoruz. Yani seyreltik sülfürik asit çözeltisi değil, suyu elektroliz ediyorsun. Sülfürik asidi suyun içine kattığımızda suyun iletkenliğini arttırıyor sadece. Kendisi değil, su elektroliz oluyor. Bir buçuk saat elektroliz ediliyor. Ayrışan suyun kütlesi. Elektronun molü I T bölü doksan altı bin beş yüzdü. I dokuz virgül altmış beş. T bir buçuk saat kaç dakika ediyor? doksan dakika. Ama yetmez. Biz de bu, biz bunu bir de altmışla çarpacağız. Çünkü I T'deki T saniyeydi. Bölü doksan altı bin beş yüz diyeceğiz. Hemen bakalım ne kadar elektron. Şöyle şu iki sıfır, şu iki sıfırı götürür. dokuz virgül altmış beş, dokuz yüz altmış beş şurada yüz kalır. dokuz altı elli dört, yüze böldüğümüzde sıfır virgül elli dört mol elektron geçmiş. Şimdi herhangi birini bulsak diğerini buluruz. iki H artı artı iki elektron eşittir H iki. Yani H ikiyi bulsak O ikiyi, O ikiyi bulsak H ikiyi buluruz. Bir sıkıntı yok. sıfır virgül elli dört mol elektronsa sıfır virgül yirmi yedi mol hidrojen toplanmış. Şimdi suyun toplam denklemini yazın buradan. H iki O, H iki artı bir bölü iki O iki ya. sıfır virgül yirmi yedi mol hidrojen toplanmışsa sıfır virgül yirmi yedi mol de su toplanmıştır. Bunu da çarpı on sekiz dediğimde sıfır iki çarpı on sekiz üç nokta altı, yedi çarpı on sekiz yedi, elli altı, on iki, üç nokta altı, dört virgül seksen altı ediyor sanırım, değil mi? Bir hemen, e, beynimi turbo moda alıp E, şeyle kontrol edeyim. Turbo modla kontrol edeyim. Kesinlikle hesap makinesiyle yapmıyorum. Evet. dört virgül seksen altı gram su elektroliz olmuş. Ne yaptık? Soru ne kadar abartı olursa olsun I T bölü doksan altı bin beş yüz, tabii ki T'yi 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 saniyeye çevirmeyi unutmadık. Elektronun molü. Elektronun molünü anot veya katot tepkimesi de yerine yazıp burada toplanan maddeyi buldum ben şu an. Anotta yazdım. Şey, katotta indirgenme bu. İndirgenme katotta olur. Katotta yazdım. Hidrojenin molünü buldum ve hidrojenin molü suyun molüne eşit. Oksijeni de bulabilirdim. Oksijenin molünün iki katı suyun molüne eşit. Suyun molünden de ayrışan suyun kütlesini rahatlıkla hesaplayabiliyoruz. Suyun elektrolizi katotta oksijen. Düşünüyorum oksijenin yükü eksi. Eksiden sıfıra gidecek. O zaman yükseltgeniyor. Yükseltgeniyorsa anotta. Bakın bu yaşta bile ezberlemedim. Hep baka baka her aşamada baka baka buluyorum. sıfır sıfır beş hidrojen çıktığında sıfır yirmi beş oksijen gazı elde ediliyor. H iki O. H iki artı bir bölü iki O iki idi. H iki bir iken O iki yarım. Yani H iki O ikinin iki katı. Evet doğru. İletkenliği arttırmak için sülfürik asit ekliyoruz. Evet doğru. Gayet doğru. O zaman son başlığımız, bunları bildiysen bu başlık en kolayı ney? Korozyon. iki bin on dokuzda çıktı korozyonla ilgili soru. Bir maddenin çeşitli etkiler sonucu aşınmasına korozyon diyoruz. Biz daha çok metallerin aşınması için kullanıyoruz. Yani ahşap falan da tabii ki aşınır da biz metallerin aşınmasını kullanıyoruz. Peki bir metalin aşınmasını nasıl engelleyebilirsin? Arkadaşlar metalin aşınması bir şeyle tepkimeye girmesi, yani yükseltgenmesidir. Metal tepkimeye girince elektron verir. Elementel metalin var çünkü. Demirden, bakırdan bir kap yaptın. Bu element. Tepkimeye giriyorsa artı oluyor. Onun artı olmasını engelleyeceksin. Ne yapabilirsin? Boyarsın. Yükseltgenebilecek maddeyle temasını kesersin. Korozyona dayanıklı metaller kullanırsın. Bazı metallerin yüzeyleri çok pürüzsüzdür. Tepkimeye girme isteği olduğu halde bu pürüzsüzlük nedeniyle zor tepkimeye girerler. Nikel mesela. Aslında altın nikelden daha pasif bir metal, platin nikelden daha pasif bir metal ama nikel de tıpkı altın platin gibi paslanmaya çok dayanıklı. Çünkü yüzeyi çok pürüzsüz, oksijenle tepkimeye giremiyor. Mantığımız bu. Metali başka bir metalle, hani daha pasif bir metalle kaplarsın. Bu bir yükseltgenme tepkimesi ya. Metalin üzerine daha pasif bir metalden bir tabaka oluşturursan veya nikel gibi paslanmaz bir metalden tabaka oluşturursan böylece ne olur? Metalin de paslanmaz. Veya katodik koruma sistemleri dediğimiz kurban elektrot bağlayacaksın. Kurban elektrot bir metali kendinden daha aktif bir metali bağlamak. Bir metale kendinden daha, daha aktif bir metali bağlarsan o metal daha aktif olduğu için o elektron vermeye daha çok istekli. Diğeri paslansa bile ona elektron vererek kendisi yükseltgenir, onu indirger. Yani sen demirden bir borun var. Buna da e, magnezyum metali kurban olarak bağlarsan demir boru atıyorum paslansa bile, iki elektron verip paslansa bile magnezyum hemen bu çubuktan buraya elektron vererek kendisi Mg artı iki olur ve demiri tekrar eski haline geri gönderir. Bu kurban elektrot bitinceye kadar, kurban elektrot bitinceye kadar Bu boru asla paslanmaz. Bitince de çıkarır, yenisini takarsın kurban elektrodun. Böylece borunun paslanmasını engellemiş olursun. Kurban elektrodu poşet içine alıyoruz. Niye? Kendisi havayla tepkimeye girmesin. Kendisi paslanmasın. Sadece demir paslandığı zaman onun paslanmasını engellesin diye. Mantığımız bu ve kurban elektrot koruması gereken metalden daha aktif. Onun yerine kurban olacak ya korumaya daha aktif olacak ki korusun. Mesela Microsoft'un iki bin on sekizde yaptığı bir deney var. Serverlarının soğutma sistemindeki enerji sarfiyatını azaltmak için serverlarını okyanus tabanına gömüyor. Serverların oluşturduğu bir oda hazırlıyor su geçirmez ve okyanus tabanına görüyor. Bakın gömüyor. Bakın bu iki bin on sekizde serverın dışına bağladığı kurban elektrot. Okyanus suyunun serverın dışındaki aşınmayı engellemesi için. iki bin yirmide çıkardığımızda bakın ne oluyor burada? Okyanus suyunun aşındırması kurban elektrotları bayağı götürmüş. Kurban elektrot olmasa bunun yüzeyinde o kadar aşınma olacak. Böylece yüzeyi koyuyor, koruyor. Yine gemilerde işte dümenin olduğu, pervanenin olduğu belgeler, bölgelerde bir sürü kurban elektrot bağlanarak bunların aşınmaya, aşınmaması sağlanır. Şimdi ana gövde de aşınabilir ama ana gövdedeki aşınmalar çok önemsiz. Onu bir şekilde halledebilirsiniz ama pervanen gitti, dümenin gitti. Ne oldu? Gemiyi kontrol edemiyorsun. Çok büyük sıkıntı. O yüzden bu bölgelere ekstra ekstra fazladan kurban elektrotlar bağlıyoruz. Hangisi metalleri korozyondan koruma yöntemi değildir? Galvanize etmek, hani kaplamak demek paslanmaz malzemeyle. Bununla aynı şey yani. Metali boyamak, kurban elektrot kullanmak, suyla temasını sağlamak değil, suyla temasını kesmek olabilirdi. Su çünkü korozyonu hızlandırır. Diyor ki demir boruya bağlanan kurban elektrot, bir an şeye, elim düğmeye değdi de kaydı durdurduğumu sandım, çok korktum. Demir boruya bağlanan kurban elektrot magnezyum olarak beş yıl sonra otuz altı gramının paslandığı gözlenmiştir. Buna göre kurban elektrot pas bağlanmamış olsaydı demir ne kadar paslanacaktı? Şimdi magnezyumun paslanması yükseltgenme. Demirin de paslanması yükseltgenme, fark etmiyor. Magnezyumdan dikkat edin, otuz altı gram paslanmış. otuz altı gram magnezyum yirmi dörde bölersem bir buçuk mol magnezyum paslanmış. O zaman magnezyum üç mol elektron vermiş. Eğer magnezyum olmasaydı demir de o kadar elektron verecekti. Demirin artı üç değerliğini alın diyor. Artı ikisini almayın diyor. Artı üç artı üç elektron. E buradaki elektron üç mol ise buradaki elektron da üç mol. O zaman bir mol demir paslanmış olacaktı. Yani elli altı gram demirin paslanmasını önlemişiz. Ve son sorumuz arkadaşlar iki bin on dokuzda çıkan korozyon sorusunun benzeri. Artık alıştınız değil mi? Artık alıştın. O soruları bize çözdürmüyorlar.
İki deney düzeneği hazırlıyor. Birinde deniz suyuna bakır batırıyor. Diğerinde bu bakıra demir çubuk bağlıyor. Burada bakır çubuğun aşındığı, burada ise aşınmadığı gözlemleniyor. Neden? Çünkü demir bakırdan aktif. Demiri biz bakıra kurban elektrot olarak bağlamışız. Sağdaki sistemde bakır yerine demir çubuk aşınır. Demir kurban elektrot olduğuna göre daha aktiftir. Demir çubuk kurban elektrot olarak davranmıştır. Evet, seçeneklerimizden her üçü de doğru. Böylece kimya ve elektrik ünitesini, elektroliz konusunu, korozyon konusunu tamamını bitirdik. Beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutma. İmkanın varsa katıl ve süper teşekkür et. Sen beni ne kadar büyütürsen ben de bu kanala o kadar vakit ayırabilip o kadar senin için güzel işler yapacağım. Seviliyorsun. Bunu sakın unutma. Her şeyden önemlisi bu zaten.